İlk olmayan ve büyük ihtimalle de son olmayacak olan bir sürece tanıklık ediyoruz. Peki ne olduğunun farkında mıyız? Radikal Yahudi grupları tapınak sevdalarından vazgeçmediler. Daha önce Hazreti Süleyman Aleyhisselam tarafından yapılan tapınak iki kez yapılmış ve iki kez yıkılmıştı. Onlar da tapınağı üçüncü kez yapmayı istiyorlar. Hatta bugünlerde bizim Burak duvarımızın arka tarafında ibadet etmeleri de bu yüzden. İkinci tapınağın duvar kalıntısı olduğunu düşünüyorlar. Tarihçiler ve arkeologlar aksini söylese de. Bu arada Hazreti Süleyman dedikse onlar için Hazreti Süleyman değil, Kral Süleyman'dı. Din değil gayeleri, krallık. Amaçları Mescid-i Aksa'nın içerisinde bulunan bütün yapıları yok edip, şu an maketi bulunan projeyi hayata geçirip tapınağı tekrar yapmak. Daha önce bunu farklı metotlarda denediler. Farklı zamanlarda denenen toplam 3 planları var. Zamansal bölünme. Bir süre zaman bizim, bir zaman sizin olsun dediler. Bu çabaları 2015'te Kudüs direnişi ve 2017'de Esbab Kapısı direnişi ile başarısız oldu. Ve mekansal bölünme. Bir kısmı bizim, bir kısmı sizin olsun dediler. Bu da 2019'daki Bab-ı Rahme direnişi ile başarısız oldu. 2019'un sonunda yeni bir plan ortaya atıldı. Bu plan tapınağın manevi inşasıydı. Kısaca tüm dini ritüelleri yapılara bakılmaksızın sanki tapınakmış gibi Mescid-i Aksa'da gerçekleştirecekler. Mescid-i Aksa'nın Yahudileşmesi isteniyor. Bunun gerçekleşmesi için 3 hedef belirlendi ve bunun için 35 gün öncesinde hazırlık yapılmaya başlandı. İşgal hükümeti bir baskın yapılması konusunda ısrarcı. Ama gel gör ki Yahudiler gerçekleştirdikleri baskını başarısız olarak nitelendiriyorlar. Çünkü Kudüs direndi. Filistin direndi. Görüyorsun, Kudüs yıllardır tehdit altında ve sen bunu bilerek susuyorsun. Haykır dağlara, haykır yıllara, haykır imanla. Kudüs bizimdir de. Kudüs'ün bize ihtiyacı yok. Bu hakla batıl savaşıdır. Bizim Kudüs'e ihtiyacımız var. Bu savaşta taraf tutmaya, hakkı haykırmaya ihtiyacımız var. Nefsimizi batıldan yana olmadığına inandırmaya ihtiyacımız var bizim.
Alnı ak, gönlü ak, ölüme yürür gibi Hakk'a yürümeye ihtiyacımız var bizim. Onların yaşamayı sevdikleri kadar ölmeyi arzulayarak Kudüs'e koşmaya ihtiyacımız var bizim. Bugün Türkiye'deyiz. Kudüs bizim ayaklarımızdır. Eğer Kudüs düşerse ümmeti tek bir çatı altında toplayacak sebeplerden, çıkarlardan hiçbiri kalmaz. Bugün Kudüs düşerse ayaklarımız kırılır bizim. Allah Filistinlilerden razı olsun ki onurumuzu kurtarıyorlar. Bir ümmetin sessizlik günahını bozuyorlar. Biz varız. Biz ölsek de binler koşarız diyorlar. Sen hiç taşla kaleler yıkan bir toplum gördün mü? Filistin'e bak. Sen Hakk'a inanmış, ölümden geçerek yürüyen şehitleri gördün mü? Kudüs'e bak. Bugün bizler sınırları çekilmiş devletlerde elleri kolları bağlı kalmış değiliz. Bizim devletimiz La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah diyerek yürüyen her kulun, her toprakta hakkı olan, Allah adına orayı varis edinen inanmış toplumlarız. Bizler Kudüs'ün, Kudüs gibi Şam'ın, Şam gibi Bağdat'ın ve hatta Roma'nın varisi olan inanmış gençleriz. Yıkamayacaklar, emellerine ulaşamayacaklar. Biz yaşadıkça, bu bedende nefes almaya devam ettikçe, hak nedir, batıl nedir haykırdıkça hiçbir Siyonist o topraklarda rahat dolaşamayacak. Bizimle her zaman kaleler ve silahlar arkasından konuşacaklar. Korkuyorlar. Çünkü kalplerinde korku var. Bizler inanmış gençleriz. Korkuyu Allah'a teslim edenlerdeniz. Çünkü biliyorlar, ellerimizde tuttuğumuz ebabil taşlarıdır. Allah ayetinde bu taşları nasıl atacağımızı öğretti. Bu taşlarla filleri nasıl yere serdiğimizi öğretti. Salla taşını mücahit, atan Hamza'dır. Salla varlığını, atan Musab bin Ümeyr. Salla taşını kardeşim, vallahi atan Allah'tır. Değmesin mabedime namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadet dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde inlemeli. Durmayacağız, pes etmeyeceğiz. Allah bizi şahit yazana kadar Muhammed'in ordusunda bir neferiz. Vallahi billahi bu yolda ter dökeceğiz. Bu yolda çabalayacağız ama durmayacağız. Tüm dünya karşımızda olsa ne ehemmiyeti var? Vallahi Allah bizimle. Pes etmeyin, üzülmeyin, yeise kapılmayın. Bir sabah gelecek ki kardan aydınlık. Bekleyin.